Arkadaşlar, açıklama kısmına bıraktığım linkten Discord'umuza gelip yayınlanacak videolardan önceden haberdar olup aklınıza takılan her şeyi sorabilir ve video isteklerinde bulunabilirsiniz. Oyunda cap dediğimiz belirli bir limit var. Daha doğrusu limitler var. Bu videoda limitlere en ince detayına kadar değineceğiz. Unutulan olursa da yorumlarda veya Discord'a gelip belirtin, açıklık getirelim. Bunlar şu şekilde başlıyor. on puan yüzde bir demek. Oyun içinde on puan yüzde bir olarak geçiyor. Örnek olarak ne kadar kritik yapmalıyım? Mesela elit moblara karşı beş yüz üzeri kritik çalışmıyor. Bu yüzden beş yüz son diyebiliriz aslında. Bazı bosslarda da oyunculara karşı şöyle bir özellik var. Kritiğe karşı crit resist özelliği var. Bu özellik şu şekilde çalışıyor. iki yüz crit resist var diyelim bir boss'ta. Bu şu anlama geliyor. Senin kritiğini iki yüz düşürüyor. beş yüz kritik olan birisi yüzde elli cap'e ulaştığı zaman iki yüz kritik resist ile üç yüze düşüyor. O yüzden oyuncuların bazı bosslarda ve diğer oyunculara karşı yedi yüze çekmeniz gerek ki limitin altında kalmayın. Kritik cap'i için beş yüz artı rakibin kritik resisti diyebiliriz kısacası. Oyundaki bütün statların mantığı aslında bu şekilde ilerliyor. Bu blokta da aynı mesela. Blok cap'i yüzde elli. Yani bu da aynı şekilde. Rakibin iki yüz accuracy'si varsa sizin iki bin beş yüz yapmanız gerekiyor. Magic Resist Cap yüzde doksan seviyelerinde olduğu için bu cap'e ulaşmak neredeyse imkansız. Bu yüzden oyunun içinde bulabildiğiniz bütün Magic Resist'leri set halinde oyundaki en yüksek değere ulaştırmanız gerekiyor. Parry'nin yüzde kırk cap'i var. Evasion'ın ise yüzde otuz cap'i mevcut. Genel olarak bu şekilde ilerliyor aslında. Çok zor değil fakat çok kafa karıştırıcı. O yüzden videoyu kayıt edin. Tekrar tekrar izleyeceksiniz çünkü. Set yaparken en çok izleyeceğiniz video bu olacak. Sizin için çok yardımı dokunacak. Hesaplamalarda takılmanız durumunda yorumlarda yardımcı olurum. Dediğim gibi unuttuğum bir şey varsa veya merak ettiğiniz diğer şeyleri yorumlarda belirtin, cevaplayacağım. Genel olarak statların mantığı bu şekilde çalışıyor. Oynarken bunlara çok dikkat edin. Kafa karıştırıcı gibi duruyor fakat alıştıkça böyle olmadığını göreceksiniz. Concentration değeri, yani konsantrasyon değeri ne kadar yüksekse cast içeren skill'lerimizin bozulma şansı da o oranla birlikte düşüyor. Örnek verirsek bin concentration'ınız var. Yani bu seviyeye ulaştığınızda cast'iniz stun yemediğiniz takdirde bozulmaz. Bu cast dediğimiz şey de e, skill atarkenki süre içeren skill'ler diyelim. Öyle daha iyi anlarsınız. Bu çok bilinen bir stat olmadığı için sizin bilmenizde fayda var. Oyundaki Magic Boost cap'i iki bin beş yüz. Bundan sonraki Magic Boost değerleri çalışmayacaktır. Bu yüzden mümkün olduğunca bu seviyede tutmaya çalışın. Fazlası sizin zararınız olacaktır. Bunlar benzer klaslarında kendilerine özel pasiflerinde gizli oranlar mevcut. İlk önce Cleric'ten başlayalım. Bu sınıfın pasif skill'lerinde gizli statlar mevcut.
N P C'den satın almanız gereken skill'ler var. Hatta daha önemlisi düşürmeniz gereken skill'ler var. Bunlar şu şekilde. Boost Healing skill'i yüzde yirmi healing efekt artışı sağlıyor. İkinci skill'imiz ise Boost Attack Resistance skill'i. Bu skill Knockback yüzde yirmi, Stumble yüzde yirmi, Spin ise yüzde kırk oranlarına sahip şekilde ilerliyor. Bu skill'in aynısı Chanter'da da var. Fakat onunkinde healing efekt yok. Bu skill'in dışında Chanter'da değinebileceğimiz başka bir pasif skill efekti de yok. Gladiator'da ise canı yüzde onun altına düştüğü zaman bu pasif skilliniz aktif oluyor ve her vurduğunuzda yüksek bir oranla rakibe stun atıyorsunuz. Bu skill Gladiator'da en önemli skill'lerden birisi aslında. yüzde on can ile maçı rahatlıkla çevirebilirsiniz. O yüzden mekaniksel oynamakta fayda var. Boost Knockdown şu anda mevcut olan tek stat diyebiliriz aslında. Stumble Penetration, eğer rakibinizin Stumble Resist'i varsa, buna örnek Templar ve Gladiator'un kullandığı bu skill bin Stumble Resist'i, yani yüzde yüz bir şekilde veriyor. Fakat Gladiator'un pasifi bunu kırarak yüzde seksene düşürüyor. Bu sayede kendisine yüzde yirmilik bir şans tanıyor. Templar'da ise Boost Element Defense bu Magic skill'lere karşı defans sağlıyor. Daha az damage yemeniz açısından olması gereken bir skill. Seal of Protection skill'i ise diğer oyunculardan yüzde on daha az damage yemenizi sağlayan diğer bir skill. Tamamen tank üzerine kurulmuş pasifler aslında. Assassin'de ise pasiflerinde çok fazla crit bonusu ve evasion bonusu olması sizi otomatik olarak öne taşıyor. Archer'da ise Accuracy ve Evasion bonusları bulunduran pasiflerinizi edinmeniz yeterli olacaktır. Bunun dışında ekstra bir şey gerek yok Archer'da. Sorcerer'da ise Boost Spell Resist skill'i sizin Magic'lere karşı savunmanızı yüzde on artırıyor. Pasifinde ise Magic Boost'unu güçlendiren skill'leriniz mevcut. Concentration artıran pasifleriniz de mevcut. Spirit Master'a geleceksek, Spirit Master'ın pasifi düşmana direkt vurduğunda rakibin Magic Resist'ini düşürüyor. Bu da sizin C C skill'lerinizin tutmasına olanak tanıyor. Son olarak da şunu belirtmek istiyorum. Sürekli sorusu geliyor çünkü. Oyun pay to win mi? Hayır, oyun pay to win değil. Öncelikle oyunda satın almanız gereken bir paket var. Yani aslında oynamak için aylık bir para ödüyorsunuz diyebiliriz. Onun dışında sadece vakit harcayarak elde edebileceğiniz silahlar mevcut. Bunu da parayla bile satın alamayacaklar. Bu raddede de pay to win olasılığını silebiliriz. Kafanıza takılacak bir şey olmasın o yüzden. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olmayı ve Discord'umuza katılmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.